Yapmak için aklıma ilk gelen ismi aradım. Sevgili
Tamam, bu tür organizasyonlarla artık Van sadece bir turizm kenti, bir tarih kenti, bir güzel e, coğrafi tabiat kenti değil, aynı zamanda önemli bir spor kenti de oluyor.
Ağzınıza sağlık. Teşekkürler. Spor ve sanatla devam ediyoruz. Nusret Hocam, yüksek müsaadenle devam edelim.
Biz bundan sonra insanları Van'ın güzelliğini, Van'ın tarihini, Van'ın turizmini görmek üzere davet ettik. Bundan sonra da inşallah bu tür programlarda Van'daki bu tür organizasyonları insanlar izlesin, programlar çok rahat yapılsın diye de çaba göstereceğiz.
Evet, vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Hun Promo Krizi şu anda devrede değerli vekilimizle ve Ömer Uğur. Nazilla Babapov.
O anlamda ben organizatörlere de bu anlamda sesleniyorum. Biraz daha doğuda bu tarz etkinlikler yaparak halkımıza hem sporu sevdirebiliriz hem de sporcularımızı bu vesileyle teşvik etmiş oluruz.
Muhammed Emrullah Soysal.